Odamdaki garip şeyler. Öncelikle dövme ve piercing yaptığım bu Labubu var. Bunun zaten videosunu da paylaşmıştım. Görmediyseniz bakabilirsiniz. Garip dediğim bu arada ilginç ve ilgi çekici ve bazen de gerçekten garip şeyleri göstereceğim. Bir tane bebek Jordan'ım var. İleride çocuğum falan olursa, öyle bir durum yok hiç ama ona giydiririm muhtemelen. Hem de mikrofon olarak kullanıyorum bazen böyle. Hatta kullanayım. Doctor Strange'in kostümünün parçası var. Bayağı bildiğiniz kumaşı yani, dokunabiliyorsunuz da buradan. Pelerininin parçası. Çok bence ilgi çekici bir şey. İlginizi çektim ama benim çok ilgimi çekiyor. Kartlardan gidiyorken şu Kobe kartını da göstermek istiyorum. Bayağı da güzel bir kart. Bunu da İstanbul Kart Show'dan almıştım. Böyle özel puanlamalı kutusunun olması da bence çok güzel duruyor. Gerçek basketbol severler bilir. Derek Fisher imzalı böyle bir fotoğrafım var. Bunu da Abu Dhabi'de NBA maçına gittiğimde Derek Fisher'dan almıştım. Her şeyi devirdim. Spider-Man maskem var. Nedense takmaya üşendim. Neyse, takacağım. Bir yerde Kanye West maskem de olması lazım ama. Onu bulamadım şu an. Odamdaki en garip şey de şu galiba. Bunun içinde arı var. Buldum ve Pokemon gibi topun içine koymak istedim. Bu arada imzalı şeyleri de merak ediyorsunuz mesela şuradaki formalar gibi. Onları da ayrıca bir video olarak çekebilirim. Birkaç tane daha garip şey var aslında ama şimdi bu kadarını göstermem yeterli sanırım.